Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bize Los Angeles, Kaliforniya'dan geliyor. Bu videoyu sizler bana gönderdiniz yorumlamam için. Ama maalesef birkaç gündür yoğun olduğum için bugün yapma şansım oluyor. Ve bu videoda ne öğreneceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Emniyet kemerinin ne kadar önemli olduğunu, araç içerisindeki emniyet kemeri. Ama yine de emniyet kemeri olsa bile olmasa bile sürat, hızlı araç kullanmanın ne kadar bizler için berbat bir şey olduğunu göreceğiz. Hepimiz hızlı araç kullandık. Devam da ediyoruz. Bir nevi hayatımızda kumar oynuyoruz. Hem kendi hayatımızla hem öteki insanların hayatıyla. Bunu her hızlı araç kullandığımızda, yani süratte, ciddi süratlerden bahsediyorum. Bir, bir nevi kumar oynuyoruz. Bu bir gerçek. Eğer şu ana kadar ya ben çok hızlı araba kullandım, ben çok iyi araç kullanıcısıyım, şoförüm falan diyorsanız sadece şunu söyleyeyim size arkadaşlar, belki doğrudur ama kesinlikle şanslı çıktınız. Çünkü bu tür olaylar insanlara bir defa oluyor. Çünkü bir defa olduğu zaman ya toprak altındasın, ya artık hareket edemeyecek bir konumdasın, ya da hapistesin çünkü bazı insanları o konumlara koyduğun için. Neyse, videomuz Kaliforniya'dan geliyor. Kaliforniya'da bir ta- e, polisler bir tane Lamborghini'nin ışıklarda durduğunu görüyorlar ama şoför yatıyor. Neyse, aracı durduruyorlar. Araç adamla konuşurken falan filan bir bakıyorlar aracın şoförü, e, şoförünün birkaç tane büyük aranması var. Bayağı ciddi suçlardan dolayı. Ve aynı zamanda altındaki Lamborghini çalıntı. Neyse, araçtan adamı indirmeye çalışıyorlar. Adam dinlemiyor. Olay yerinden kaçıyor. Berbat bir kaza oluyor. Yani ben de gördüm buna benzer bir iki kaza. Hatta e, eski partnerim, şu bilekliği olan partnerim e, bu sebeplerden dolayı, bununla ve çatışma hepsi beraber e, den dolayı hayatını kaybetti. Araba ikiye ayrılmıştı falan. E, burada zaten göreceğiz süratin ne kadar berbat bir şey olduğunu. Neyse, adam kaza yapıyor ve ondan sonra berbat bir şekilde adam bulunuyor olay yerinde. Neyse, video izleyelim. Video izledikten sonra sizlere bir anı anlatacağım. Benim de buna benzer bir kısa bir anım var. Onu sizlere anlatacağım. Ee, biraz trajikomik biten bir anım. Neyse, video sonunda sizlerle e, bunu paylaşacağız. Hadi videoya başlayalım. Ama arkadaşlar başlamadan önce eğer Amerikalı Aynasız bu kanala abone değilseniz, ilginizi çekiyorsa kendinizi sürekli bu kanalda buluyorsanız ki ilginizi çekiyordur demektir. Abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız. Hepsini yazmanız gerekiyor, onaylı hesap. Twitter Amerikalı Aynasız, Discord Amerikalı Aynasız. Takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Videomuza başlayalım.
Fifteen eight twenty-seven southbound on Honda Silver Mercy.
Hmm, durmuyor. Şimdi durdu.
Fifty-eight twenty-seven southbound Hundo approaching Moore Park at code thirty-seven.
Bak arkadaşlar, burada şunu göstermek istiyorum. Polisin ışıklarını gördü, sireni duydu. Durmadı, biraz ilerledi. İşte durayım mı, frene bastı, tekrar ilerledi falan. Belli arkadaşlar, burada garip bir şey var. Böyle durumlarla ben de defalarca karşılaştım, polis arkadaşlar karşılaşıyor. Adam içeride çelişkiye giriyor kendisi. Ya durayım mı? Ulan durmayayım çünkü arandığını biliyor, arabanın çalıntı olduğunu biliyor. Ah, ne yapayım, kaçayım mı yoksa durayım mı? Ya da genelde şey yapıyorlar, delil melil varsa onu yiyorlar, uyuşturucu falansa ya da saklamaya çalışıyorlar. Yani bir nevi normal bir şey değil. O yüzden arabadan indiğin zaman polis olarak bütün radarların açık olmalı. Zaten bütün araç durmalarında radarlar açık oluyor da böyle bir şey de çok daha ciddi. Okey, ne oluyor bu adam bak. Durması bile. Durduğu yere bakın arkadaşlar. O, altında Lamborghini var yani freni çalışmıyor diyen bir şey de yok. Böyle gitti gitti sağa çekecek bir sürü yeri var, araba yok. Kaldırım yanı tamamıyla boş. Başka bir arabanın arkasında bir nevi caddenin ortasında gibi bir şey yapmaya çalışıyor, durmaya baş çalışıyor. Garip bir şey, normal değil ve polis olarak ona göre taktikli hareket etmen gerekiyor. Durduğu yere bak ya.
How's it going, sir?
How's it going, man?
Good, good, good.
Do you have a driver's license on you? And registration for the vehicle? Is the vehicle in park? Yeah?
Fifteen eight twenty-seven southbound Hundo approaching Ventura.
Do you know why I pulled you over? Huh?
Fifteen twenty-seven westbound Ventura approaching Hundo.
No, no,
The one you were asleep at the light.
no, no, no.
Uh, I, I was right next to you. I put my spotlight on you, man. You were asleep at the light.
Hızlıca tercüme edeceğim. Adamı durduruyor, diyor ki araba diyor yani parkta mı? Yani e, otomatik vitesle parka koyuyorsun, ilerleyemiyor. Ondan sonra seni neden durdurduğumu biliyor musun diyor. E, sen diyor ışıklarda uyuyakalmışsın diyor. İşte ehliyetin var mı? Arabanın ruhsatı falan var mı? Onları bana ver diyor.
Fifteen eight
You're visiting out here?
Yeah.
twenty-seven westbound Ventura approaching Colfax.
Okay, cool. And do you have registration for the vehicle?
Yes, I do.
Is the vehicle yours, sir?
No, I mean,
It's a what?
it's a rental.
A rental? Oh, okay. All right. Where are you headed to?
I'm going home.
Where's home? Where's home?
Uh, oh, uh, right here.
Fifteen eight twenty-seven westbound Ventura approaching Laurel Canyon, there's no traffic,
My friend, my friend's house right here.
Your friend's house?
no property.
All right,
Neyse ehliyet verdi. Muhtemelen ehliyeti başka bir eyaletin ehliyeti. Polis bakıyor, buraya ziyarete mi geldin? Diyor, evet diyor. Ee, nereye gidiyorsun? İşte ben e, adı nedir? Kız arkadaşımın evi şurada ileride. Ya, evime gidiyorum dedi. Yani ev neresi deyince kız arkadaşımın evi şurada diyor. E, onun yanına gidiyorum dedi. Okey deyip arabasına geçip polis bazı bilgilere bakacak. Bu arada araba e, şey dedi, kiralık araba dedi. Aa, bu arada bu sistem Leads sistemi dediğimiz arkadaşlar, e, Mobile M D C. Aynısını ben de kullandım yıllarca. Hem yerel polislik hem eyalet polisinde. Güzel bir sistem, direkt sana birçok bilgi veriyor. Gördüğünüz bir tane polis arabaya geri geldi. Bilgileri kontrol edecek, bir tanesi arabanın yanında kalıyor. Ne olur ne olmaz. Bunlar çok basit şeyler ama bayağı bazı polisler tarafından unutulan şeyler.
Oh, where's it going?
Şurada şunu göstermek istiyorum. Çok güzel bir şey. Bakın. Görüyorsunuz ilk partneri elinde e, şeyle, el feneriyle, el feneri de sol elinde, sağ eli silah eli olduğu için bir e, siper almış bir şekilde ağaçtan uzakta. Direkt arabayı kolluyor. Direkt yanında değil. Bakıyor ne var ne yok. Öteki polisler zaten burada bekliyorlar destek olarak. Güzel yani bunlar küçük taktikler ama büyük şeyler. Yani küçük gibi gözüken büyük şeyler diyeyim daha doğrusu.
Oh, where's it going? Hey, where? Hey, sir.
What's up?
Can you do me a favor? Can you step out of the car for me?
What's going on, sir?
What's going on? I just need to verify your license, man. That's it.
I just gave you my license, man.
Huh?
Highway nine
I need to verify it.
I just gave you my
Four Chapter
I need you to step out of the car for me, okay?
I'm, I, I just gave it to you. Hold on.
I understand that. I need you to step out of the car for me.
Verify my. I'm not.
Sir, I understand that.
I'm not from out here.
I need you to step out of the car.
Arabadan in diyor, adam inmiyor. Ya adam akıllı, biliyor neyin ne olduğunu.
Okay, well, we need to double check and verify things, but I need you out of the vehicle in the meantime.
It's not stolen.
It is stolen.
No.
Hey, hey, stop!
Neyse adama söylediler. Arabadan çık, bu araba e, çalıntı gözüküyor. Adam da hayır ben bunu kiraladım diyor. Çık mık muhabbetleri falan. Adam olay yerinden kaçıyor.
Units responding to one instrument way ten eighty-three requesting the unit code one hundred one one seventy-one with the spike strips.
three, ten
ten eight forty-seven on pursuit, still on vehicle. It's going.
He is crashing T C.
Vehicle just T C on Sherman Way and Van Alden.
Attention all frequencies, stand by, ten forty-seven is in
Where is he?
Oha!
pursuit from the code seventy-seven vehicle, vehicle T C, Sherman Way and Alden.
Inside. He's gotta get inside this mess.
ten eight forty-seven, let me have the frequency.
Uh, let me have the frequency şey diyor arkadaşlar. Telsizden direkt gidiyor. Bütün ekipler o şehirde, başka olay yerlerinde olan kişiler fark etmez. Diyor ki şu anda bu telsiz kanalda sadece ben konuşayım. Başka kimse konuşmasın diyor. Bunlar çok önemli şeyler.
Vehicle is T C'd.
T C Türkiye Cumhuriyeti değil, burada traffic crash. Yani araba kazası demek.
Uh, major T C damage. Let me get an R A starting to roll. I need the, uh, traffic shut down for westbound traffic on Sherman Way.
Olay yerini kontrol etmeye çalışıyor telsizden.
I can't tell, dude.
Oha, arabanın yarısı. Yarısı, arabanın yarısı lan.
Oh, wait.
ten forty-seven requesting westbound eastbound, traffic on campus right now.
No, no. I can't tell, but this is the other half of the car.
Suspect still in the vehicle, Sherman Way, eastbound, six seven, Shutting down eastbound, Bangor, Sherman Way.
Start looking.
ten forty-seven, how many signals for the R A?
Hey, did you guys see anyone run? Did you see anyone run? Hey, nah, I didn't see nobody run. It's because we were just inside. All right, cool. Hey, we heard everything. Just, just hang out on the sidewalk for me.
Öteki insanlar oradaki tanıklara soruyor. Hiç kimseyi gördün mü olay yerinden kaçan? Adamlar da görmedik diyor.
ten oh seven, Roger.
Çok kötü. Çok kötü.
I don't.
ten eighty-three, ten eighty-three, verify suspect in custody.
eighty-three negative, he wasn't inside the vehicle. He had
Hey, I need you folks stay over there. Stay over there. No.
eighty-three Roger, uh, we don't have a suspect location or direction of travel yet.
Okay, Roger. We'll take these uh, camera and uh, one, one down Sherman Way.
Hey, can I find him? Oh. Oh.
Bu arada adamı şimdi buluyorlar. Arabanın motoru bu arkadaşlar. Bu benim daha fazla ilgimi çekti nedense cesetten dolayı, cesette nazaren. Arabanın motoru bu. Yani evet. Buraya kadar gelmiş bu motor. Vay be. Yani berbat bir kaza yeri tabii. E, öyle gözüküyor ki motorla beraber kendisi de buraya gelmiş. Bence çok iyi bir konumda. Yani çok iyi derken şu şekilde söylemek istiyorum, anlatayım kendimi. Yani böyle bir e, şey, kazada yani paramparça olması gerekiyor ama halen göz, görünüşe göre ayakları falan üst kısmı pek göremiyoruz, bulanık. E, yani intact olduğu şekilde biraz. Ve olay bu kadar arkadaşlar. İlk başta şunu söyleyeyim. Polisler şahane bir iş becerdi. Bak o polislerin hepsi bayağı tecrübeli. Kesinlikle yani bak bir, öğrenmeye çalıştım birkaç neyi kötü yapıyor, neyi işe yapıyor. Hepsi şahane. Normalde çalıntı bir araba olduğu zaman, birisi arandığı zaman direkt arabada yaklaşmıyoruz. Uzaktan e, silahlarımızı doğrultup kişi bize gelsin diyoruz ama burada zaten o arabayı durdurmuşlardı. Zaten o konuşmayı yapmışlardı. O yüzden geri gitmeleri tamamıyla normaldi. Tek yapacağım küçük eleştiri, o da yani bayağı yani bir eleştirmek istiyorum bir şey de olsa. Araba yanında o kişiye mesela ben e, neden arabadan in, yani bu araba çalıntı falan demezdim. Bir iki üç defa şey yapardım. Ondan sonra işte camı falan kırıp zorla çıkartmaya çalışırdım arabadan onu. Fazla yapmazdım yani böyle sen yok inmem inerim. İn, inme, in, inme. Bunu yapmazdım, o kadar fazla uğraşmazdım. iki üç defa söylerdim. Yasaları soruşturdu adam. Sen yasaları daha iyi biliyorum, sen arabadan inmeme gerek yok falan. Orada polis olarak anlatırdım. Beyefendi yasalar bunu söylüyor. Anlatırdım adama. Zaten adamın niyeti belli. Ama ben hani kameralara güzel gözüksün diye. Sizler bizler izlediğimiz zaman, avukatlar, savcılar, hakimler izlediği zaman, jüriler izlediği zaman görsün ben bir polis olarak her şeyi açıkladım. Anladınız mı? Neyse, polisler şahane bir iş becerdi. Olay yerini kontrolüdür, bilmem nedir falan. Çok çok yani örnek alınacak bir video olduğunu düşünüyorum. Adam belli ki emniyet kemerini kullanmadı. Belki de kullanmış olabilir. Ben burada emniyet kemerinin önemini sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani burada zaten kullansa kullanmasa fark etmez. Araba ikiye parçalandı, çok süratli gidiyor zaten. Parçalanmasa bile o G kuvvetiyle işini bitmiş olurdu. Emniyet kemeri her zaman önemlidir. Takın ya da giyin, nasıl söylüyorsan. Ama burada belli ki kullanmadı. Fark etmez. Bir şekilde o araba inanılmaz süratten dolayı kaza yaptı, ikiye bölündü ve bunun zaten kurtulma şansı sıfır.
Hayatını olay yerinde kaybediyor ve olay bu şekilde sonuçlanıyor. Ve şimdi benim bu olayla ilgili, bu olaya benzer bir hikayem var, anım var. Onları, onu size anlatacağım. Yıllar önce Rockford, Illinois'da polislik yaptığım dönemlerde gece çalışıyoruz. Gece iki gibi, tam olarak hatırlamıyorum. Bizden bir tane çete elemanı kaçtı. Adam arabada yalnız bir şekilde kaçtı. Biraz kovaladık falan filan ama e, bizden kayboldu. Yani kay- kay- kaybettik adamı biraz. Ve şehir içerisinde kovalamacılar o kadar kolay değil arkadaşlar. Bayağı stresli. Hele hele ben e, birisinin arkasından süratli gidiyorsam, bir yere gitmeye çalışıyorsam e, kesinlikle kırmızı ışıklarda ben yavaşlardım. Çünkü o adamı yakalama adına bir aileyi kendimi öldürmeyeyim yanlışlıkla. Bir de onun şeyi var. Biz dikkatli kullanmak zorundaydık. Tabii şüpheliler öyle değil, direkt geçiyorlar. Neyse bizden biraz kaçıyor, gözden kaçıyor falan filan derken bu adam büyük bir kaza yapıyor. O kadar büyük bir kaza yapıyor ki bu olayı gördüğüm zaman, olay yerini gördüğüm zaman direkt aklıma o olay geliyor. O araba da paramparça olmuştu. Ama biz cesedi hemen bulduk. Yani arabanın biraz yakınındaydı. Araba dışında paramparça. Yani kendisi de bayağı kötü bir durumdaydı. Sağ bacağı yok. Yani baldır ortasında, yani dizin yukarısında kopmuş. Ulan bütün olay yerini arıyoruz. Adamın bacağını bulamıyoruz. Adamı bulduk. Adam orada. Araba parçacıkları hepsi orada. Bütün olay yeri kontrol altımızda. Ulan iki saat falan arıyoruz, bir şeyi bulamıyoruz. Komiser öteki ekipleri çağırıyor biraz daha yardım etsin diye. Neyse eninde sonunda bir tane polis arkadaş telsizden buldum diyor. Öyle iki saat falan küsür aradık. Yanına gittik polisin. Nerede? Biz gülümsüyor biraz. Nerede? Önünde hiçbir şey yok. Yanına geldik. Ağacı gösterdi. Ağaca baktık. Bayağı büyük bir ağaç bu arada. Ağacın tepesine yakın bir yerde dallardan bir tanesinde bir tane bacak böyle sallanıyor. Manyak bir şey. Yani böyle bir elli metre falan ileride diyebilirim. Yani vurmuş adam, paramparça olmuş. Bir tane bacak fırlamış gitmiş oraya. Ve o bacağı o şekilde bulmuştuk. Olay yeri falan zaten yaptı yapacağını. İtfaiyeyi çağırdık. İtfaiye merdivenle yukarı çıkıp o bacağı bize verdi. Biz aldık bacağı. Adamı koyduğumuz torbanın içerisine koyduk. Onunla beraber morga gitti. Zaten olay yerinde hayatını kaybetmişti. Bu arkadaşın olduğu durum gibi. Neyse bu anımı sizlerle kısaca böyle paylaşmak istedim. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında arkadaşlar? Polislerin yaptığı şeyler hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle olaylar Türkiye'de oluyor mu? Yani buna benzer anınız var mı? Yazın. Merak ediyorum. Sizden de duymak isterim böyle şeyler. Hele polis arkadaşlar. E, kimliğinizi gizleyip yazabiliyorsanız güzel olur. Neyse konu bu kadar. Polisler mükemmel iş becerdi. Keşke kaçmasaydı, hayatını kaybetmeseydi ama yapacak bir şey yok. Burada tek suçlu maalesef kendisi. Arkadaşlar tekrar diyorum, kanalı takip etmiyorsanız takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Instagram amerikalı aynasız, Twitter amerikalı aynasız, Discord amerikalı aynasız. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yaptığım yorumlarla aynı fikirdesiniz. Değilseniz yorum olarak yazın. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.